Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Legoları tanıtacağım. Şimdi benim en sevdiğim, en sevdiğim Legolardan yani şu araba bak. Şu araba efsane. Bak, büyük atsın Jeep gibi polis arabası. Bunu ben yaklaşık üç yüz, üç yüz elli ne almıştım. Şu an çıkmış beş yüz liraya şu, şu araba. Yani sadece şu araba, bu araba değildi. Şöyle bir tane şey var. Bakın şöyle bir tane motosikleti var. Bir tane arabası var. Bir de figürleri var. Figürlerini de göstereceğim ben. Ben beğendim. Hırsız bu. Bu da hırsız. Ne düştü, bir şey düştü. Bu da hırsız. Ben dur tipini göstereyim. O, o hemen odak yapıyor. Odaklanın. Odaklı. Odaklanmıyor. Neyse şu ışığı yükselteyim ben. Dur, çok parlak oldu. Şöyle birazcık azaltayım. Evet, bu hırsız. Bu polis adamımız. Bir tane polis ablamız var. Ya odakla şunu ya. Evet, bir tane polis ablamız var, saçlı böyle. Burada şapkayı çıkarınca saçlı. Bu arada bu figürlerin iki tane yüzü var. Yani ona çok dikkat etmedim. Bakayım, bunun iki tane yüzü var. Yok, bunun iki tane yüzü yok. Polisin iki tane yüzü olduğuna eminim. Evet, bakın bir tane böyle yüzü var polisin. Bir de şu şekilde. Şöyle göstereyim bu şekilde. E, bu da bunların hani ekipmanları falan var. Mesela bunun motosiklet kaskı falan var. E, çünkü bu motora biniyor suya. Bu hırsız arabası. Bu hırsızlar mesela bu hırsız var ya. Buraya şöyle biniyor. Oturuyor. Mesela şu kancası sayesinde kancası sayesinde şu arabanın şu kısmı var ya. Şu hop taktı. Şu şuradaki tuş da var. Bu tuş. Mesela bu içinde bunu da bunun içine koyabiliyoruz bir şeyler. Bunun içine hırsız arkadaşı, yani bu hapishane aslında. Hırsız arkadaşını sıkıştırıyorum ben. Ben koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, koydum. Geldim. Kapattık.
Şimdi mesela bu arkadaşını kaçırıyor. Bakın şu şekilde. Şuraya buton bastığınız zaman bu fırlıyor. Yani buradan çıkıyor. Arkadaşını kaçırıp götürüyor. Bu şekilde yapmışlar aslında. Bunu da ben sonradan öğrendim. Ben bilmiyordum onu. Yani bu şekilde set. Yani ben seviyorum. Benim figür kutum var bir tane. Yani bütün figürlerimi onun içine koyuyorum mesela. Aa bak şurada bir tane figür var. Bunu koymamışım. Şu arabalar yerine. Bu motosiklet bayağı iyi. Polis. Yukarıya koyuyorum ben onları. Arkadaşlar bunun ben yakın çekimini de alırım büyük ihtimalle şöyle. Şu ışığı yakayım. Işığı kapatalım. Bir şeye gerek yok zaten sabah çekiyorum. Saate bakayım. Saate bakamıyorum. Bakın şöyle bir elektrikler var. Bakın şunları ben taktım bakın. Şöyle araba yani normalde. Bak şu Lego çıkartan ekipman var ya. Her zaman şu alet benim yardımıma koşuyor. Her zaman şu alet benim yardıma koşuyor. Evet aldım. Ee, bir de şu var. Bunu da şöyle çıkartalım. Çek. Çek. Ah, çıktı. Şu üç, bak şu dört parça yok aslında, ben taktım. Normal araba böyle gözüküyor. Şöyle. Bu arada hani bu arada bir şey diyeceğim. Bu araba aslında şöyle. Yani bu camdan bir tane daha var böyle öne takılıyor. Bunu ben ayrıca taktım. Yani öyle bir şey yok. Neden taktım? Çünkü şu cam için setin içinden çıkmadı şu bir tane daha. Ee, o yüzden ben de böyle bir çözüm buldum. Dur, kamera gitti. Aa, kamera. Heh, açıyor herhalde. Şöyle tamponu yok ama elektrikler. Bunun benzini var bir de. Benzin istasyonu. Şöyle. Güneş panelinin, panelinden açılıyor. Böyle bir tane var. Abo. Lan bir dur. O da. Benzinlik iki tane benzin var. Şunu ben yaptım. Bu setin içinden çıktı. Ee, bu arabaları da buraya koydum. Bu arabayı seviyorum. Elektrikli şarj göstergesi var şöyle.
Burada bunu Amerika'dan getir, getir yani teyzem. Yani şey, e, bu Türkiye'de de var. Ama hiçbir oyuncakçıda yok. <laughs> Sadece internette alabilirsiniz. Kodunu hatırlamıyorum. Aa, dur. Kodu altmış altı yüz üç seksen üç kodlu. Zaten ben bunu şey detaylı incelemesini yapmıştım. Hatta şu setini de yapmıştım. Ama bu seti de göstereceğim. Sadece şu setleri yapmamıştım. Bu arada bu set değil. Bunu ben kendim yaptım. Bunu kendim yaptım. Lego klasik parçalarından yaptım. Lego klasik orta boy. Bende var o. Ee, bir tane daha hatta Lego seti inceleme gelecek. Bakın şöyle bir tane kedi yapmıştım ben. Ya bu kediyi bozdum ben yani. Yere düştü, kırıldı. Bir tane parçası e, çıktı ama ben onu nasıl yere takacağım bilmiyorum. Bakın bu figür. Oo. Bunu yukarı çekim alırız. Bakın. Şöyle. Mouse, mouse. A S M R yapacağım. Arkadaşlar burada bir ses geliyor bakın. Duydunuz mu bilmiyorum da ev taşıyorlar da benim adım. Neyse daha ya oda turu çektim. İzlenmedi. <laughs> Çıkarttım. Ee, öyle yani. Evet arkadaşlar şöyle bir tane ağaç var. Bir tane daha ağaç var. Bu arada şu, şu ikisini Lego Klasik e, ten yaptım hani yani. Lego Klasik'in şeyleri bunları ben yaptım. Ya ben yaptım ama bakarak yaptım. Bu açılıyor bu arada, bu açılmıyor. Şu ikisini ben yaptım. İkisini ben yaptım. Şimdi bunun için arkasına onu koydum. E, bu arada şurası aa, ağaç kırıldı. Geri takıyorum, taktım. Burası boş değil bu arada yani şu kısım. Şurası, şurası boş değil. E, şu Lego bunlar var. Bu kutunun içinde Lego figürlerim var. Böyle şuraya soyarak koyuyorum. Böyle. Kanka burası çok dağınık be. Yok değil. Hop, tesbih var. Bunu hala seviyorum. Bismillah diyorum. Çeker insan. Bismillah, bismillah diyorum. İyi. Ee, mesela şunu alıyorum. Şuraya koyuyorum. Asil, siz göremiyorsunuz şu anda şurada bir şeyler yapıyorum. Ee, arkada. Astım.
Matkap. Isabello. Şunu alıyorum. <laughs> Yukarıya koyayım, ben alırım. Mouse. Bilgisayarın, bilgisayarın fişini takmadım daha şurada. Koltuk çık. Şurada evet gördünüz. Şunu şuraya koyuyorum. Koydum. Potansiyometremiz. Bunu buraya koyayım. O da toplanıyor. Bardak içi boş. Su var herhalde. Ee, gelelim. Au, abu, abu, kamera gitti, kamera gitti, kamera. Neyse elimde seçim var. Bakın. Çok ışıklı be. Işığını kısayım ben bunu birazcık. Evet, ışığı böyle yeterli. Şu böreği, şu kurabiyeyi alayım. Mesela benim oturduğum, yani benim durduğum <laughs> kısımdan bakın. Şurada video izliyorum. Burada telefonla oyun oynuyorum şununla beraber. Ee, Lego Klasik var şu. Koku var. Bu koku çok güzel. Ee, şöyle. Ana bir şey geçti. Ev taşıyorlar şöyle. Göstereyim. Ee, öyle kalemler falan var. Şu bir gitmiş, bunu ben yaptım. Bir de kamera lazım olacak. Bakın bu ya bir kere de bir netle ya. Çocuğum bir kere bir netle. Şöyle göstermek zorundayım. E böyle bu e, şu Wakanda Forever var şurada gördünüz. O kutudan kestiğim bakın. Bu kodu, e, bu Lego kısmı, bu şey, bunların hepsini ben yapıştırdım sadece şey hariç. Ben bir tane stand yaptım ona. Şöyle. Bu arada bu stand her şey. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz yani. Bu standla. İstediğiniz gibi oyunu oluşturabilirsiniz yani. Şöyle şunu stand olarak kullanıyorum şu şekilde. Bu da Amerika'dan geldi. Bunun da şeyini videosunu yapmıştım. Kanalda shorts kısımlarında var. Gelelim bu kısma.
Playland oyun kartı. Bakın şu, bunu da Lego Klasik'ten yaptım. Bu bayrak, bunu beğendiğim için buraya astım. Ve bin beş yüz liralık, hatta sekiz yüz seksen lira bir tane oyuncakçıda buldum. Ya bayağı, ama bayağı iyi bak. Siz ge- gerçek hayatta görseniz şunu yani hani gerçekten hani kameradan kötü gözüküyor ama bayağı iyi yani. Odaklı şunun suratı. Hadi odaklı, odaklı, odaklı. Odaklı ama bayağı altın renginden gerçek hayatta bayağı iyi gözüküyor. Ben şunu oturtayım şuraya. Tamam. Şimdi geldik en sevdiğim kısmı. Ben Lego figürlerini aşırı seviyorum. Böyle çıkarayım ben. Şey yapmayın. Bu da Wakanda Forever seti yani. Ee, bir tane de o setten figür vardı. O figür nerede? Aa, burada değil. Ha. Black Panther'ın kız hali. Bir tane böyle. Bunun ayağı kopuk. Yani bak şu takılıyor ama hiç uğraşmam. İki tane figür. Figür standı. Bir tane daha figür standı. Bir tane daha figür standı. Spiderman. Dört yönü dört Spiderman dört yönü. Ee, bu Batman. Kaskı çıkıyor bunun. Ee, polis. Hırsız. Hırkız. Polis. Hırkız. Aa, bir tane figür kayboldu. Abo. Bir tane figür kayboldu galiba. Ha, yok şuradaymış. Oda tur gelsin bakın şu figür. Oda tur çektim ama sildim. <laughs> Bakın bir tane. E, şu set. Robo. E, Zeyn'in Ninjago robot Z, Ninjago Zeyn'in robotu. E, burada onun düşman olan yer yani. Bu ilk Lego setimden kalma. Bir de şu. İlk Lego setlerimden. Bu var. Bu var. Bu bir tane polis. Bunu ben yani kuzenimle takasmıştım. Bunu da kuzenimle takasmıştım. Ha bakın bu. Onun polis kaskı şu var ya. Nerede? Şunun polis kaskı bu. Bunun burada araması gerekmiyor ki. Onun şurada olması gerek. Abi bu burası çok karışık be. Olsun.
Ee, bunu şöyle arkadaşlar. Açayım kapağını. İki bölmeli. İki tane bölmeli. Burada aksesuarlar, hani kılıç, silah falan var. Elmaslar var gördüğünüz gibi. Burada da şey yani e, e, saç, kafa, hani şey sa yani saç ve e, işte hani nasıl diyeyim, yani kask, hani böyle şey olanlar gibi, yani şunlar gibi kask yani. Bu arada ben normal bunların kaskını sakladım. Ana dur bir parça gitti. Dur, yedeği var mı? Yani normalde bunların bu bütün her şeyin kaskı burada duruyordu. Neden çıkarttım? Hani mesela bir oyun ya da video çeksem e, mesela direkt hani tak çıkar değil de direkt hani koydum. Böyle dur bir şey yapacağım arkadaşlar. Video on beş dakika olmuş. Ne ola oradan on beş dakika. Ha, bir de arkadaşlar şu üç var. Bunu göstermiştim. Şuraya geri şu kutunun içine koymak çok eziyet ya. Ama harbi çok zor. Neyse koymaya uğraşmaya. Şunları ben koyup geleyim mi? Yok, az kaldı üç tane figür. Bitti. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer beni beğendiyseniz şu alttaki ya, şu alttaki buton, hatta şu an ekranda da çıktı. Ekranda çıktı o buton. Aa dur, çıkmamış olabilir. Çıkmadı, çıkmadı o buton. O diğer şeydi. O buton çıkmadı. Ama Legoların bu arada bu az yani. Bunlar sadece masanın üstünde olanlar. Burada var. Yani şurada gördüğünüz. Şurada. Mesela yukarıda. Bak şurada var. Şu an burada var. Burada var. Burada yok. Burada var. Burada var. Şurada var. Ee, bir de masanın üstünde şöyle var. Bay bay.